Merhabalar, akyollife.com.tr üzerinden sizlere sunduğumuz yatak odanı tasarla hizmetinden nasıl yararlanabileceğinizi anlatacağız. Öncelikle akyollife.com.tr adresine giriyoruz. Ardından üst kategoriden odanı tasarla bölümüne giriyoruz. Önünüze çıkan sayfada isterseniz hazır şekilde bulunan oda şekillerini seçebilir veya duvar yok seçeneğini seçerek kendiniz duvarlarınızı oluşturabilirsiniz. Ayrıyeten tasarıma başlamadan önce bu bölümden duvar yüksekliğini ve kalınlığını yazıp tasarıma başlayabilirsiniz ve özel iki boyut kat planınızı yükleyebilirsiniz. Başlayalım. Önünüze çıkan sayfada duvar köşelerinden tutarak duvarı uzatabilir, kısaltabilir veya duvarların ölçülerin üzerine tıklayarak kendi ölçülerinizi yazabilir ve sağ bölümde olan ikonları seçerek sağdan mı yoksa soldan mı uzayacağını belirleyebilirsiniz. Ekranda farenin tekerleğini ileri geri hareket ettirerek yukarı ve aşağı çıkabilir, farenin sağ tuşuna basılı veya tekerleğe basılı tutarak ise sağ, sol, ileri ve geri hareket ettirebilirsiniz. Sağ alt bölümde bulunan mimari seçeneği ile duvar, kapı, cam çizebilirsiniz. Altta bulunan sarı ikondan, yani kataloglar bölümünden istediğiniz yatak odasını ve ürününü ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz ürüne de farenin sol tuşu ile seçtiğimizde yön ikonları çıkacaktır. Bu ikonlara farenin sol tuşu ile basılı tutarak yukarı aşağıya ve yön verebilirsiniz. Yerini değiştirmek istiyorsanız ise ürüne basılı tutarak fare ile hareket ettirebilirsiniz. Sol alt köşede bulunan artı ve eksi butonlarla projenizi yakınlaştırıp uzaklaştırabilir ve ortadaki ikona tıklayarak tasarımınızı ortalayabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz 3D'ye tıklayarak tasarımınızı 3 boyutlu şekilde görebilirsiniz. Üst bölümdeki seçeneklerimize gelecek olursak, yanlış yaptığınız bir hamle düşünüyorsanız geri alabilir veya ileri alabilirsiniz. Bir sonraki ise mesela ürünün üzerine tıklayalım. Ardından seçili ürüne tıklayalım. Bu sayede ürününüzü gizleyebilirsiniz veya seçili olmayan ürünleri gizle diyerek farklı bir ön izleme sağlayabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz olan hizala ikonu ise iki ürünü CTRL'ye basılı tutarak farenin sol tuşu ile ekranınızda bulunan ürünleri tek tek seçerek hizalayabilirsiniz. Şekiller seçeneği ile de istediğiniz şekli seçebilir ve farenin sol tuşuna basılı tutarak alanınızı oluşturabilirsiniz. Metin bölümünden metin ekleyebilir Ve ölçme çizgisi seçeneğimiz ile de proje alanındaki yerleri ölçebilirsiniz. Klavyeden ESC'ye basarak metreyi iptal edebilirsiniz. AR seçeneğimiz ise çalışma alanınızdaki ürünleri ve genel bir alanı 3 boyutlu görebilir ve ürünün her bölgesini istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Seçim sonrası karşınıza QR kodu gelecektir. Onu okutmanız gerekiyor. Kamera ile de ekran görüntüsü çekebilir ve galerinize gelen görüntüyü indirebilirsiniz. Son olarak ürün listesine tıkladığımızda tüm çalışmanızın ücreti size gösterilecektir.